Herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber on tane etkili karın hareketleri yapacağız. Karın kaslarımızı çalıştıracağız. Hareketleri peş peşe yapacağım. Hazırsak başlayalım. Sırt üstünde uzanıyoruz. Dizlerim bükülü, ayaklarım yerde, başım yerde rahat. Bacaklarımı biraz minderin yanlarına doğru açtım. Ellerimi aldım, bacaklarımın arasına doğru uzattım. Çene ve göğüs arasında küçük bir top var. Boynu sıkmıyorum ve burada sanki ileriden bir şey yakalamaya çalışır gibi. bir, iki, üç, dört. Nefes vermeyi unutmuyoruz. yirmi tane durmadan yapıyoruz. Son beş, son dört, son üç, son iki, son bir. Bir yirmi saniye dinlen. Ellerini başının altına al. Başını kaldır. Dirseklerin açık, dizlerin kapalı. Boynunu sıkmadan bir çift dizi karnına çek. iki, üç, dört, beş. yirmi tane yapıyoruz bunu da. Son beş, son dört, son üç, son iki, son bir ve yirmi saniye hemen bir dinlen. Bedenin bir rahatlasın. Bir yirmi saniye nefes al ver ve dizlerini bük. Parmak uçların ileriye doğru bakıyor. Ellerini yerde çek karnına. bir, iki, ileriye kadar uzat. üç, dört, yirmi tekrar yapıyoruz ve son beş, son dört, son üç, son iki, son bir. Dizlerim burada kaldı. Kollarını al ve dizlerinin yanına yirmi tane. bir, iki, her kalkışta üç, nefes vermeyi unutmuyoruz. dört, beş, yirmi tekrar ve son beş, son dört, son üç, son iki, son bir ve bir yirmi saniye dinleniyoruz. Süper. Ellerim başımın altında, dirseklerim yanlarda açık, dizlerimi büktüm, doksana getirdim. Parmak uçları ileriye bakıyor ve hazırsak başlayalım. Gövdeyi kaldırdığımda bacakları uzattım, parmak uçlarıma baktım ve geldim. Uzan, gel. Uzandık, geldik. yirmi tekrar ve son beş, son dört, son üç, son iki, son bir ve bir yirmi saniye dinlendik. Ve burada ellerim yerde, omuzlarım rahat, başımı kaldırdım, dizlerimin tam ortasına baktım, çene kapalı değil, dizleri büktüm ve bir, iki, üç, dört, beş, yirmi tekrar yapıyoruz. Son beş, son dört, son üç, son iki, son bir. Ellerimi başımın altına aldım. yirmi saniye dinlendi ve bir, ters kol, ters bacak. iki, üç, dört, beş, yirmi tekrar. Son beş, son dört, son üç, son iki, son bir ve bir dinlendik. Süpersiniz. Bacaklarınızın her ikisini upuzun yukarıya aldım. Ellerimi buraya aldım ve ayaklarıma doğru uzanıyorum. bir, iki, üç, dört, yirmi tekrar. Son beş, son dört, son üç, son iki, son bir ve bir yirmi saniye dinleniyoruz. Elleri hafif kalçamın altında, böyle kalçamın yanlarına doğru destekleyebilirsin ya da burada da durabilir, nasıl rahat hissediyorsan. Bacaklarımız yukarıda, yirmi tekrarla başlayalım ve bir, iki, çok düşürmeden üç, dört, bel boşluğunu koru, yirmi tekrar yapıyoruz. Son beş, son dört, son üç, son iki, son bir ve bir yirmi saniye dinleniyoruz. Ellerimiz başımızın altında, dirsekler yanlarda açık, bacaklarım yukarıda. Başımı kaldırdım, dirsekler açık tuttum, dizlerime doğru ileri bir noktaya baktım ve bir, iki, üç, dört, tek tek, beş, yirmi tekrar, son beş, son dört, son üç, son iki, son bir, bir dinlen. yirmi saniye burada dinleniyoruz. Yine burada belimizi destekliyoruz. Hafif eller kalçanın altında, bacaklarını al yukarıya ve hafif otuz derece düşür. Yanlara doğru aç ve kapat. Çevirdik, toparladık. Bacaklar kapalı düşürdüm, açtım ve toparladım. yirmi tekrar yapıyoruz. Son beş, son dört, boynunu sıkma. Son üç, belini destekle. Son iki, son bir ve bir yirmi saniye dinleniyoruz. Aynısının tersine. Hazırsak al bacakları ve bir, toparla. iki, Üç, dört, beş, yirmi tekrar. Son beş, son dört, son üç, son iki, son bir ve yavaşça dinlendik. Ve burada bugün sizlerle beraber on tane en etkili hareketimizi yaptık. Aralarda yirmi ya da otuz saniye dinlenebilirsiniz ve yoğun bir şekilde karın kaslarımızı hissettik. Sağlıklı günler diliyorum.